Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fatih, yeni bir video ile karşınızdayım. Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben yine video dışında <laughs> birkaç bir şey yaptım. Ama bunu yine yayında yaptım. O yüzden aşağı bıraktığım linkten yayınlara gelin, takip edin. Lütfen, bekliyorum. Bak gelmiyorsunuz. E, seriye verdiğiniz destek için de çok teşekkür ederim. Gerçekten e, yazdığınız yorumlar, beğenileriniz çok mutlu ediyor beni. O yüzden güzel bir like patlaması yaparsanız çok çok daha mutlu olurum. Şimdi ne yaptık abi, hemen onu göstereyim. Dur önce şu tarafa gideyim. Şimdi ben burada bunu bu yayında yaptım bu arada. Birkaç tane daha köylümüz var büyü çıkartmak için. Bunu daha da ilerleteceğiz bu arada. Hemen size şuradan göstereyim. Bizim şurada bir e, buğday farmımız var şu anda. Yani bakayım bakalım. Ha pardon ya, buğday farmı demişim. Kafam karıştı. Buğday farmı. Bu şey köylü spawner farmı ama tam istediğim gibi yapamadım galiba. Şuraya bastığımda heh tamam, süper. Süper. Evet, gördüğünüz gibi şu anda köylü sorunumuz kalmadı. Hemen bu mesela geldi, mesleğini aldı. Bize direkt neredeyse servet veriyor. Güzel, servet güzel, bak bunu alabiliriz. Şimdi bizim zümrüt kasmamız lazım. Zümrüt kasmak için de demire ihtiyacımız var. Bunu da bana yayında söylemişti arkadaşlar. Bu arada ben şu yağmuru bir şey yapayım ya. Şimdi bu tarafta da bir yandan da demir farmı yapmaya çalışıyordum. Şimdi demir farmı en son burada kalmıştım ama ben bunu tam istediğim gibi beceremedim bu arada. Çünkü biraz daha bunu büyütüp buradan e, köylü getirip köyleri buradan yukarıya çıkartmam lazım bildiğim kadarıyla. Ama onu tam beceremedim. Bunu daha sonra yapacağım. Ama bunu yapacağız şimdi. Biraz bu kadar başladık. Bir de burada demin yanlış söylediğim şey farmımız var. Buğday farmımız var. Mesela bakalım ne durumdayız. Evet, güzel. Ekmeğimiz var. Tohumumuz var. Gayet güzel. Bak bu çok hoşuma gitti. Şu anda yemek sorunumuz falan tamamen geçti. Yani artık otomasyona girmiş bulunmaktayız. Şimdi bu tarafta da normal buğdaylarımız var. Bu tarafı ben yine yapıyorum. Bu arada bunu da yine yayında bir arkadaş söyledi. Sağ olsun, yan taraflarını kapat da aşağıya düşmesin diye. Gayet mantıklı. Ben bunu hiç düşünememiştim. Hep suyun içine düşüyordu. Gidip oradan toplamaya çalışıyordum falan. Gayet iyi. Şimdi şunları bir toparlayalım. Burada da yine buğdayımız mı var? Bakayım, havuç vardı sanki ama buğday ekmişim hepsine. Tamam. Buraya da şimdi bambu farmı yaptık. Bambu bambu değil de şeker kamışı pardon. Çünkü şeker kamışı aslında bak buraların da yanını kapatabilirmişim ya. Bak ben onu niye düşünemedim ki? Cobblestone'dan blok yapalım da buranın da bir yanını kapatalım ya. Arkadaşlar bildiğiniz üzere artık yaz aylarına girdik ve havalar çok ısındı. Ben de maalesef sıcak bir alanda Ankara'da yaşıyorum. Bayağı sıcak burası. O yüzden vantilatör çalıştırıyorum. Vantilatör çalıştırdığım için de mikrofon da inanılmaz bir şey çıkartıyor. Böyle ses çıkartıyor. Şimdi bir ayar yaptım. Bu arada e, bana yazın, tamam mı? Benim mikrofon sesim nasıl olmuş? Yani arkadaki gürültüyü bastırmak için bir ayar yaptım ama sesimi biraz boğuklaştırdı gibi sanki. Sizin yorumlarınızı bekliyorum, tamam mı? İyi derseniz böyle devam. Şimdi şuraları kapatalım hemen.
Lan oğlum fazladan şeyi kırdım ya. Nereye gitti o? Heh. Yani yorumlarda eee, çok destek vermişsiniz bana bu arada. Gerçekten çok teşekkür ederim. Devam et, bırakma, işte seri devam etsin diyen çok insan var. Teşekkür ediyorum. Eee izlenme olarak da like olarak falan da gayet iyiyiz bizim kendi seviyemize göre. Sadece bunun bir önceki bölümü çok böyle tahmin ettiğim gibi izlenmedi. O da olur arada öyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Tekrardan destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bu benim için çok önemli çünkü. Şunları da şuradan aldıktan sonra şimdi bu şeker kamışlarından kağıt yapacağız. Eee, şey için. Kitap yapıp kitaplık büyümüyü falan için. Çünkü kitaplık yapmamız gerekiyor. Şimdi ben şunları bir şuraya atayım abi önce bir saniye. Ben bu bölüm tekrardan biraz elmas arayışına gireceğim. Birkaç bölümdür böyle sakin gidiyoruz. Atraksiyonsuz gidiyoruz. Biraz atraksiyon yapmamız lazım. O yüzden bizim şu alana bir gitmemiz gerekiyor. İyi yaptıktan sonra şu demir farmını yaptıktan sonra bir de experience için yani X P farmı yapmayı düşünüyorum. Çünkü büyü basarken falan bayağı X P'miz gidiyor. Ee, ondan kaynaklı X P farmı da yapmak istiyorum. Tamamen artık her şeyi otomasyona getirip Nether'a da ondan sonra gitmek istiyorum. Ama belli olmaz. Belki bir obsidyen falan bulursak şu an e, şeyde yapabilirim. Nether, Nether için portalda açabiliriz bu bölümde. Hadi bakalım gidelim. Açsam şöyle. Ha bak buradan mesela obsidyen çıkartabiliriz aslında ya. Değil mi? Yo bir dakika. Şöyle mi yapmamız lazım? Nasıl yapmamız lazım? Aynen. Şurayı kıralım. Tamam ben şuradan obsidyen kazayım. En azından Nether portalımızı açarız. Bir gider bakarız. Selam veririz neymiş ne değilmiş diye. Kaç tane? dokuz tane mi lazımdı? Galiba öyle bir şey lazımdı ya. Arkadaş bayağıdır obsidyen kazmıyoruz. Bu obsidyen kazmak ne kadar uzunmuş. Vallahi şunları çıkartacağım diye var ya o kadar uğraştım ki. O zaman biz şöyle yapalım abi. Bir saniye ben bir yukarıya çıkayım. Bir Nether portal bir yapalım. Bir gidelim bir bakalım neymiş ne değilmiş ya. Bu diğer tarafta ne varmış ne yokmuş ya. Sadece bir selam verip çıkarız zaten şu anda. Bu şekilde giremem oraya yani. Azıcık bir düzleyeyim bakayım. Şuraya açacağım. Şeyi portalı yapacağım. Nasıl yapacağımı da bir hatırlamaya çalışıyorum şu anda. Ee, şuraya koy bakalım. Şurayı bir dolduralım. Çok da evden uzağa yapmayayım. Hı. Şimdi sanki şöyleydi. Bir dakika bak. Bir tane koydum. Bir, iki. Bir tane koydum. Sonra buraya bir, iki, üç. Ee, bir tane daha böyle. bir, iki. Sanki böyleydi gibi hatırlıyorum ama bir, iki, üç. Şunu da, şunu da şuraya koyarsam bu portal olacak gibi. Şimdi bir çakmak taşı yapalım bakalım. Hemen gelelim geri. E yanıma almamışım ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Nasıl becerdim ben bunu? Kim bilir nereye attım şimdi ben onu. Şuraya mı attık? Ha buradaymış.
Şimdi sadece gideceğim bir bakacağım ya nereye açılıyormuş, ne varmış, ne yokmuş diye. Şu anda yani bu bölümü esas Nether bölümü yapmak istemiyorum. Çünkü oraya tam teçhizat büyülü müyülü falan girmek istiyorum. Biraz işimiz rahatlasın diye. Hadi bakalım. Hop işte bu. Bir gidelim bakalım. Bir selam verelim, geri gelelim. Selamun aleyküm. Nasıl bir yere geldik biz? Ben diğer taraftan geliyorum kardeşim. Şuraya bir dakika bir koordinat bakalım da bir saniye. Sonradan sıkıntı olmasın. Heh, öğrendim onu da F üçe basınca koordinatları görüyoruz. F ikiye basınca da onun ekran görüntüsünü alıyormuş. Onu da teşekkür ederim yani yorumlardan bir arkadaş söylemişti. Şimdi burada bir domuz domuz adam sesi geliyor. Nereden geliyor? Yukarıdan mı geliyor? Nerede? Aha buradaymış. Ben bunlara saldırmamam mı lazımdı? Bunlar altına saldırmıyorlardı değil mi? Doğru. Bunlar altına altın verirsek, altın atarsak bunlara saldırmıyordu sanki. Ben öyle hatırlıyorum. Nereye geldik abi? Ne var burada? Hiçbir şey de çıkmadı biliyor musun aslında? Burada birazcık bizim şey aramamız lazım. Neydi buranın şey arayacağımız şeyin adını unuttum ya. Ee, Blaze'ler vardı ya, Blaze'ler. Blaze'lerde şey yapıyorduk. Şu neydi? Bir dakika şuna bir bakayım. Kuars. Ha, nedir kuars'ı? Birazcık alayım, belki bir yerde işimize yarar. Blaze'lerden şey yapıyoruz ya. Blaze çubuğuyla falan bir şeyler yapıyorduk. Ee, Bas Bastion, Bastion. Aynen. Bastion. Tamam, buradan Bastion'da arayacağız. Şimdi ben sadece bir Nether'a selam verdim ve çıkacağım. Bir de şuraya bakayım. Dur bakayım. Abi burası da çok saçma sapan bir yer. Biraz şuradan kazsak mesela bir yerlere çıkar mıyız acaba? Bir gidelim bakalım ya. Hiçbir yere varmadı lan. Kazıyorum, kazıyorum, kazıyorum. Hiçbir yere varmadı ya. Elbet bir şey çıkar diye umut ediyorum ama. Bir düzlük müzlük çıksa bari. Kazmam bitecek lan, elmasım da yok. Yani hiçbir yere varmadı. Bayağı da gittim. Tamam, ben burayı şimdi sonra bakarım. Yani burayla şu anda vakit kaybetmek istemiyorum. Burayı büyük ihtimalle video dışında ben bir Bastion Bastion ararken belki şey yapabilirim. Ee, geri gelebilirim bu tarafa. Şu an gelmeyeceğim ama bir, bir yukarıya çıkalım şimdi biz. Daha doğrusu kendimi madende zannediyorum. Nether'a geldiğimi unuttum. Bir eve dönelim. Bir kendi dünyamıza gidelim. Şu Nether'dan bir kurtulalım önce. İçim bayıldı be. Oh mis gibi yağmur yağıyor, tertemiz hava ne güzel ya. Gerçekten dünya gibisi yok ya. Nether'ın öyle iç bayıcı, gergin. Hemen bir şey yapalım. Hemen bir yatalım da bir gündüz olsun. Şimdi aslında var ya bak, elmasımız bitti tükendi. Şu büyülere bir bakayım. Şu büyüler bizden şimdi zümrüt istiyor. Bizim bunların birinden de bir şey verip zümrüt almamız lazım. Bak kağıt istiyor. Kağıt vererek zümrüt alabiliriz ama bambular da çok vakit kaybettirir bize. Ya bunlar da böyle çubuk mubuk falan vererek sanki şey yapabiliyorduk. Mesela bak bu zümrüt vermiyor. Bu kağıttan veriyor. Yok yani bizim şimdi kağıt değil de birazcık şeye ihtiyacımız var. Sanki başka bir şey yapmam gerekiyor gibi. Buraya ben bir kürsü daha koysam aslında. Şurada bir tane daha boş adam var doğru. Bir kağıt var mı elimizde? Bir bakalım bakayım ona. Bir, bir kürsü daha yapayım ben oraya. Arkadaş bu tarafta bunlarla ilgilenmekten gidip madende şey yapamıyorum ya. Kendime. Elmas bulamadık ya gerçekten. Bambularım vardı benim. Nereye koydum? Ha burada dur. Şunları alayım. Abi şunları şuraya şöyle. Dur şöyle yapalım hatta. Şöyle koy şuraya kağıt yap. Şöyle koy.
Heh. Şimdi şeyi nasıl yapıyorduk? Kitabı nasıl yapıyorduk? Deri lazımdı kitap yapabilmek için. Benim derim var mı peki? O da önemli. Şimdi e, şöyle yapıp şöyle yaparsam bir tane kitap alıyordum. Kitaplığı nasıl yapıyordum? Unuttum ya, bak ben bunları hep unutuyorum. Kitaplık için de üç tane kitap lazım. Oo, benim deriye ihtiyacım var. O zaman ben o işe şu anda girişemem. Bizim deriye ihtiyacımız var da ben bunları öldürmek istemiyorum. Şöyle birazcık şey yapalım bu arada. Bize şuradan birazcık buğday ver bakayım. Şunların biraz sayısını arttıralım da. Bu tip durumlar için lazım oluyor çünkü. Oha, hepsini yedi lan. Oğlum elimde kaç tane vardı benim? Bir tanesi kaç tane yiyor bunlardan? Aa, yemeyen kaldı mı? Siz de alın hadi, siz de alın. Siz de alın hadi. Siz bunu umursamıyorsunuz. Peki lan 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 kapıyı açtım. Aman kapat kapat kapat. Tamam, birazcık onlar da kendilerince şey yapsınlar. Tüm parçalarını şöyle yapınca mı? Aynen blok çıkıyordu. Şunları da bir tamamlamak lazım. sekiz tane çıkmış. Şimdi bunları da şuraya atayım. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle bir şey var. Ee, ben şimdi bu çok külfet veren şeyleri şu anda bu videoların içerisinde yapmıyorum ki sizi çok fazla sıkmamak için. Çünkü ben aslında nasıl yapıldığını bilmiyorum. Anladınız mı? Şu şu villager farmını yapabilmem benim çok uzun sürdü. Ve yayında yaptım. Sağ olsun bir arkadaş bayağı yardımcı oldu. Anlattı. Bir şeyler izledim, baktım, yaptım. Şu diğer taraftaki şey farmı, buğday farmı, hemen oraya bir gidelim. Buradaki buğday farmı, bunu yapmam da uzun sürdü. İşte bunları bilmediğim için bakarak yapmam gerekiyor. Şimdi şunu yapıyordum, yarım kaldı. Buna devam edeceğim. Buradan demir farmı yapacağım. Çünkü şöyle bir şey duydum. Demir sayesinde zümrüt falan kazanacağız sanırım. Ee, o sayede de işte büyü basabileceğiz. Çünkü çok fazla zümrüt istiyorlar. Ben şimdi oradaki kitaplıkları arttıracağım. O kitaplıkları arttırıp daha fazla büyü çıkartmaya çalışacağım. Ee, bizde şimdi kırılmazlık, e, servet vardı mesela. Bildiğim kadarıyla servet galiba şey, daha fazla mesela üç tane diamond yerine beş tane diamond almamı sağlıyor falan. Onları yapıp öyle girmek istiyorum aşağıya. Aslında bu kısa bir, bir size neler yaptım ne bitti videosu olsun gibi istedim. Durum güncellemesinden kaynaklı. Bir de bu aralar çok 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 fazla yoğunum. Ondan dolayı çok fazla bilgisayar başına oturamıyorum. Video da çekemiyorum. Ee, yani son böyle anlık güncelleme gibi. Bir de Nether'a gittik. Nether'a selam verdik. O işimizi de çözdük. Şimdi yapacağımız şey büyü basıp e, önce elmas bulup ondan sonra güzel bir büyü basıp Nether'a gitmek. Nether'da da şu Blaze falan, Bastion, Bastion falan arayacağım. Onları bulacağım. Onu da bilmiyorum. Ya, burada videoda mı yaparız, yayında mı yaparız bilmiyorum. Ama aşağı açıklamalar kısmına yayının linkini bırakıyorum. Yani yayınlar yaptığım yerin linkini bırakıyorum. Lütfen gelip orada beni takip etmeyi unutmayın. En azından hem dışarıda sohbet muhabbet ederken, bu işleri yaparken de konuşuruz sizle beraber. Hem de sadece Minecraft değil, başka başka şeyler de oynuyoruz sonuçta orada. Ee, onun da bilgisini tekrardan vereyim. Şimdi ben bu bölüm müsaadenizi isteyeyim açıkçası. Çok da vaktim yok gerçekten. Ama çok da desteklediğinizi biliyorum. Video atmamak da istemiyorum. Ee, Bakalım neler yapacağız, nasıl bitecek. Ee, bir sonraki bölümde dediğim gibi daha fazla büyü, daha fazla elmas ve elmas ve ondan sonra nedir? Belki X P farmı yaparız. Onu da videoda yaparız. Bilmiyorum. X P farmı yapmamı istiyorsanız, videoda yapmamı istiyorsanız da yazarsanız sevinirim. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı, e, canlı yayın yaptım platformdaki linke gelip takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet.